Ondan sonra inelim.
Okey. Huu. Çok dik değil değil mi? Şuraya çıkabiliriz.
Yok canım, böyle peş peş gideceğiz. Zirveye.
Şuradan çıkalım işte, bak taşlar uygun şurada.
Bak zirveye varacağız, zirveden aşağı ineceğiz.
Şu kayalara bak, kapı gibi olmuş orada.
Hı.
Gördün mü?
Gördüm.
Hey kaptan. Huu. Ne güzel ya. Tırmanmak çok güzel bir duygu. Yani demek ki o Everest'te falan tırmananları düşünsene, dağcıları.
Hı hı.
Ya bu zevk harika bir duygu ya. Şunun güzelliğine bak.
Hı? Hı? Bak domuz gelmiş buraya.
Nerede?
Kendileri yani gitmişler Ebru.
Hayır, nasıl anladın?
Baksana kazmış.
Ben sana dedim, gece bir tane domuz geldi böyle karavanın yanına yaptı. Şimdi görür müyüz peki bir domuz falan?
Mümkün değil.
Ayı?
Görebilirsin ayıyı.
<laughs> Ne yaparız peki?
Kafanı, hafif kafanı kaldırıp baktığın zaman
Bayır aşağı. <laughs> Aa, burada demek ki bir şeyler aramış ha. Yiyecek. Kazmış. Wow. Bayağı bir eşelemiş. Ağacın kökünden falan yemiştir. Uh. Bayağı tırmandık yukarıya. Daha var mı bir bu kadar?
var var. Gel zirveye yaklaştık gel.
Zirveye yaklaştık. Peki. Geliyorum.